Adımı raple tat bir dinle, adım adım ilerledim ve istediğim yerdeyim ve istediğin yer tam dibimde. Size yer yok, size bir şok. Yaşım 80 olsa bile buradayım ve gitmeyeceğim be.
Hey hey hey, bir dakika moruk. Bir dakika. Senin zirvede olduğun yerde lider benim. Bunu aklına koy. Yaşın 80 olsun, bilmem 50 olsun, bilmem 333 doğumlu ol. Beni ilgilendirmez. Sadece dinle. Saygısızlığa lüzum yok. Dediğim gibi herkes haddini bilecek. Burası Diyarbakır adamım. Aksaray'a benzemez. Sevgi ve saygılarla öptüm sizleri.
Kes lan amına koyayım. Lan amına koduğumu lan. 2011 rapinde etiket Şanlıurfa. Amına koyarım lan adamın. Belki o disim size çok koymuş, 12'den de götüne oturmuş. Musti alayına etiketi koymuş. Rap sizde marka mı? Oy çok korktu. Kes şimdi sesini de kendine gel lan. Göbeğine tasmayı bu disle takacağım. Uyuyor mu hani nerede asisi Taylan? Bende yok oğlum, sende var isyan. Köpek gibi havlamanın adı isyan oldu. Kes sesini dinle önce amına kodumun çocuğu. Yaşım 12 daha bak götüne soktum boruyu. Diş atmadan önce sil lan götündeki o boku. Efecan'ın köpeğiymiş Adana'daki ibne. Adana'nın karpuzları girsin oğlum götüne. Buradan selam olsun bir de Antep'teki velete. Asisi Tayla gel bin sikime. Adana'daki ibne abini iyi dinle. Meşhur olmak için sen yalvardın mı Efe'ye? Abi ne olur diskayayım ben de rapkesh Musti'ye. Tamam oğlum izin verdim alayınız gelsin be. Arısız Bela ve kılsız Fatma. Bu disim gelsin benden Efecan'a. Mekanımız Urfa 63 plaka. Plakayı görünce 3,5 atma. Antep'teki dostlarıma benden selam saygılar. Selam dedim bir de bakın Hataylı dostlarım var. Kimse karışmasın sakın Efecan'a sokacağım. Diz savaşı başladı lan Efe sana koyacağım. Erdoğan'ı çağır gelsin girsin hadi araya. Rap'in savaşı başladı sen kalkıyorsun alaya. Oyna oyna tabi oğlum karı gibi kıvırla. O annenin eteğini giydireceğim ben sana.
Ya vallahi biraz çirkin, doğru diyorsun ama ne yapalım, gönül bu. Ota da konuyor, boka da konuyor.
Öncelikle selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yeni bir diss ve ben yine karşınızdayım.
Kimsin oğlum?
Esenyel, yani Makay.
Siktir amına koy.
Bu seferki kurbanım hemşerim Şanlıurfa'dan Rapkesh Musti.
Bir de utanmadan hemşerim mi diyorsun? Amına kodumun çocuğuna bak ya.
Bak koçum,
Ağır abi ayağı ha? Bak dinle. Neyse benden değil, Memati abinden dinle o zaman.
Bak at siki. At siktiğini bil, delikanlı ol. Canımı ye, taşşağımı ye, sikimi ye, ne yersen ye, tamam mı? Ama götünü başını sakın oynatma. Ama götünü oynatırsan ben de başka bir şeyimi sana oynatırım. Duyuyor musun lan beni yarrağım? Sikerim belanı senin amına koduğum.
Delikanlı o, canımı ye. Efe'yi sikiyorum ben. Seni kim sikiyor lan? Reklamı kim istiyor belli oldu bu disten.
Orospu çocukları.
Hayırdır Doğuş abi, sen nereden tanıyorsun bu piçleri?
Anasını siktim orospu çocukları yani.
Anasını mı siktin? Allah be, bir sen kalmıştın zaten.
Bunlar ki mahalle karısı ya.
Ne?
Mahalle karısı ya.
Ne iş yapıyor anneleri bunların?
Amına kodumu temizlikçisi pisliği.
Of ya, sıkıldım amına koyayım, yeter bu kadar. Rapkesh Musti, Disto, Asi Style'a, Pitbull yani. Efecan, namı diğer vitaminsiz, arsız bela. Devamına koyayım, duruşunu sikim senin.